AK Parti Merkez Karar Yönetim Kurulu üyesi Doktor Mehmet Nil Hıdır, Fethiye'de parti ilçe binasına ziyarette bulundu. Hıdır'ı AK Parti İlçe Başkanı Turgay Öztürk, Kadın Kolları Başkanı Gülhanım Boz ve yönetim kurulu üyeleri birlikte karşıladı. Pandemi kuralları içerisinde AK Parti İlçe Yönetim Kurulu'yla toplantı yapan Mehmet Nil Hıdır, gazetecilere yaptığı açıklamada, turizm ve tarımsal girdilerimiz Fethiye'nin ana gelir kaynağı. Bununla birlikte denizle ilgili yatçılarımızın, körfezimizin sorunları var. Bunları da yerinde görüp inşallah çözüm üretmeye devam edeceğiz dedi.
Geçen hayırlı olsun ziyaretine geldiğimizde yönetim kurulumuzda bir takım Fethiye'nin sektörleriyle ilgili sorunlar dile gelmişti. Başkanımızın da ifade ettikleri gibi turizm ve tarımsal girdilerimiz Fethiye'nin ana gelir kaynağı. Bununla birlikte denizle ilgili yatçılarımızın, körfezimizin bir takım sorunları var. Bunları da bilahare inşallah yerlerinde görüp çözüm üretmeye gayret edeceğiz. Ben öncelikle Sayın Cumhurbaşkanımızın, Genel Başkanımızın bütün Fethiyelilere, başta teşkilat mensuplarımız olmak üzere, üyelerimiz olmak üzere vatandaşlarımıza, çalışanlarımıza, memurlarımıza hepsine çok selamını getirdim. Biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımızın durmak yok yola devam diye öteden beri kendisine düstur edindiği bir sloganı var. Aynı şekilde Merkez Karar Yönetim Kurulu üyelerimizin de bu doğrultuda sahada çalışma yapmaları, vatandaşın içerisinde olmaları için bize sürekli talimat veriyorlar. Teşkilatımızın davetlerine icabet edip yerinde bulduğumuz çözümleri biz de Genel Başkanımıza, Cumhurbaşkanımıza iletiyoruz. Dolayısıyla iktidarın en ücra noktalara kadar ağırlığını, hizmet aşkını, hizmet sevdasını böylece hissettirmiş oluyoruz. İnşallah toplantılarımız hayırlara vesile olur. Bu vesileyle Fethiyeli kardeşlerimize, dostlarımıza, arkadaşlarımıza, basın mensuplarımız vasıtasıyla da çok şükranlarımı arz ediyorum. Geçmiş bayramınızı tebrik ediyorum. Yarınki 19 Mayıs bayramımız da gençliğimize, ülkemize yeni ufuklar açmasını temenni ediyorum.
Mehmet Nil Hıdır, koronavirüs nedeniyle zor durumda kalan esnaflar için doğrudan teşvik yardımı yapılacağını da kaydetti.
Öncelikle tabii bu pandemi döneminde esnafımız bir hayli mağdur oldu. Tam kapatmalardan ve büyük marketlerin açık olup küçük işletmelerin, esnafın kapatılmasından. Ancak Genel Başkanımız, Sayın Cumhurbaşkanımız ülkemizin nabzını çok güzel tutuyor. Dolayısıyla esnafımızdan giden şikayetler bir yana ama günde 360-370'e kadar ölüm vakalarının ortaya çıktığı pandemi bir yana. Hangisi önceliklidir? Elbette vatandaşımızın genel sağlığı, pandeminin önlenmesi, Başta gelir. Onun için bir takım fedakarlıkları gerek esnafımızdan gerek diğer sektörlerimizden bekledik. Ama şimdi normalleşmeye doğru adım atarken bütün bu zararları kapatma noktasında yaklaşık 76 milyar Türk lirası tutarında bir başlangıç yapıldı. Her esnafımıza takriben 4,5-5 bin lira civarında bir doğrudan teşvik yardımı yapılacak. Onun akabinde daha çiftçilerimize ve diğer sektörlerimize de gelecek olan teşvik paketlerimiz var. Bunlar yavaş yavaş açıklanacak inşallah. Tüm vatandaşlarımıza hayırlı olsun.
AK Parti İlçe Başkanı Turgay Öztürk ise şöyle konuştu.
AK Parti Merkez Karar Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Mehmet Nil Hıdır Bey buradalar. Bildiğiniz gibi Mehmet Bey daha önceden bizim hem il başkanımızdı, daha sonra milletvekilimiz oldu. Her dönemde birlikte çalışma imkanımız oldu. Ben aday olduğum zamanda da il başkanımızdı kendileri. Geçtiğimiz aylarda kongreden sonra görevi devraldılar ve bizi ziyarete gelmişlerdi. Bugün ikinci defa geliyorlar. Hem il başkanımızla hem milletvekillerimizle anbean takip ettiğimiz projelerimiz vardı. Sayın MKYK üyemiz Mehmet Nil Hıdır Bey de bir takım konularda inceleme yapmak üzere bizi ziyarete geldiler. Bugün bir ziyaret programımız var. Öncelikle tabii ki Fethiye'nin en önemli sektörleri turizm ve tarım. Turizmle ilgili bir ziyaretimiz olacak başkanım. Ölüdeniz tarafına gideceğiz. İnşallah orada birkaç mahallemizi dolaşacağız. Sonra bir yerde bir esnafımızla çay içeceğiz arkadaşlarımızla birlikte. Sonrasında da Karış halimize gideceğiz. Oradaki vatandaşlarımızı, esnaflarımızı dinleme imkanımız olacak. Ben hemen girdim ama size hoş geldiniz diyorum tekrardan. Sonra da söylemiş olayım. Çok teşekkür ederiz bizi onurlandırdığınız için, bugün geldiğiniz için.